Barış Alper Yılmaz, Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla yemyeşil dağlarının arasında büyüyen bir çocuktu o. Rize'nin serin sokaklarında bir çift krampon ve bir futbol topuyla başladı her şey. Hayalleri büyük, yüreği tertemizdi. Henüz 12 yaşındayken Rize İl Özel İdarespor'un sahasına adım attı. O çamurlu sahada her antrenman bir mücadele, her maç bir umut oldu onun için. Güçlüydü, hızlıydı ama en önemlisi pes etmeyi hiç bilmiyordu. Futbol onun için sadece bir spor değildi, bir çıkış yoluydu. Yıllar geçtikçe adını daha çok kişi duymaya başladı. 2017'de Ankara Demirspor formasıyla profesyonel oldu. Üçüncü ligde soğuk kış günlerinde boş tribünlere karşı oynarken bile hayallerinden hiç vazgeçmedi. Her maçta bir adım daha attı yukarıya. Sonra Ankara Keçiörengücü'ne transfer oldu. Artık birinci ligdeydi. O büyük sahalara daha da yaklaşmıştı. Her mücadelede kendini ispat etti. Her pozisyonda yüreğini koydu ortaya. Ve bir gün telefon çaldı. Galatasaray, Türkiye'nin en köklü kulüplerinden biri, onu istiyordu. 2021 yazında İstanbul'a gittiğinde hayatı bambaşka bir yola girmişti artık. O artık milyonların izlediği bir futbolcuydu. İlk sezonunda 23 kez çıktı sahaya. Forma ağırdı ama o hep dimdik durdu. Hatalar yaptı, öğrenmeye devam etti, gelişti ve sonunda A milli takıma kadar yükseldi. 2022-2023 sezonu geldiğinde Galatasaray şampiyon oldu. Barış da o takımın bir parçasıydı artık. Sadece 4 gol atmadı o sezon. Aynı zamanda karakter koydu ortaya. Taraftarlar onun mücadelesini, formasına olan bağlılığını fark etti. 2023-2024 sezonunda daha fazla forma şansı bulmaya başladı. Özellikle ligin ikinci yarısında gösterdiği inanılmaz performansla takımını şampiyonluğa taşıyan en kilit isimlerden biri oldu. O küçük Rize sokağında hayal kuran çocuk, Almanya'da Türkiye formasını giyerek Euro 2024'te ülkesini temsil etti. En büyük patlamayı da bu turnuvada yaptı. Bu sadece bir futbolcunun değil, umutla büyüyen binlerce gencin hikayesi. Barış Alper Yılmaz, Türk futbolunun sessiz ama güçlü savaşçılarından biri. Onun hikayesi bitmedi. Asıl şimdi başlıyor.